Hemen
Çok az görevler kaldı. Sen görevleri bitirirsen bitiyor. Elektriği sayma. İki görevi yaparsın bitiyor.
Aa, orada yapmalı. Bekle'de yapmalı. Benimki çünkü çok az kaldı.
Oğlum sana geliyor lan. Dur dur dur. Sen bırak.
Ananı sikeyim. Kaç. Kötü kafa.
<laughs> Kaç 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 kaç. Buraya falan saklan. Şuralara falan. Şuraya falan.
Şurada beni bulmaz mı? Burada.
Bulmaz bulmaz. Şuraya. Hemen sen yapa kal.
Buna tıklayıp
Yapa kal.
Yanmıyor değil mi? Orada yapıyorum.
Gelmiyor. Kameraya bakıyor. Kameraya bakıyor. Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim. Oğlum görev yapamadım.
<laughs> Vetten çıktı ve geliyor.
Ananı sikeyim. Benden çıktı geldi.
Ve çıkıyor geldi.
Gördüm gördüm anne. Onun taşma.
Tamam sana gelmedi. Sana gelmedi.
Amına koyayım.
Ama kamera gidiyor. Sen de kamerayı görebilir. Kaç yani şuralardan. Ve gördü yine, şu an sana geliyor galiba.
Burada bir çıkayım. Burada saklanıyorum ben. Burada biliyor musun? Ananı sikeyim.
Kaç kaç kaç.
İşte alttan gittim. Alta gitmez o salak.
Ve şu an altı gidiyor galiba.
Ananı sikeyim.
Yok yok tamam. Alta gidiyor.
Meditasyon.
Şu an ben atmadı. Ben attım lan. Ben attı ama şu an nereye gittiğini bilmiyorum. Tamam kamera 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 kamera. Siz gelip galiba gördü. Ve şu an sana
Sen
sen o görevini yap hemen. Oradaki görevini yap. Şuradaki var ya.
Ha, burada.
Oradaki görevini yap hemen. Sahnede bir yıldız var. Başlıyor şimdi bu sabahlar.
Tamam, o görevim bitti. Çok iyi.
Dur dur kama elektrikte galiba şu an.
Buzula gideyim mi? Buzullar.
Buzullar da nasıl yani? Nasıl?
En aşağı. En aşağı. Ananı sikeyim.
Anne orada orada orada.
Abi ya. Bu da hep kamerada ya.
Ana meditasyon bitti.
O kadar çok uğraştık bir de o çok kötüydü. Neyse yanan ben diyelim. <laughs> Yanan. 25 lan iyi lan.
Oha.
Hadi oğlum ben sefer kaybolacağım.
Ponle chat de proximidad. Ya basta con lo mismo.
Louis arkadaş değil miyim?
Ben
Guerra de equipos. Guerra de equipos.
Heh.
Equipos.
Ama nasıl başladı lan?
Guerra de equipos. Guerra de equipos.
Ah takım.
Louis.
Ananı sikeyim ya. Floria'yım ben. Oy kızayım. Sen kız olmayabilir bak geyik kız gözüküyor da. Neyse. <laughs> Lan öyle hissediyorum ben bazen biliyor musun?
Git de salak seni öldürür. Orada bir de sevdiğim kesmeni.
Keseceğim ki. Bana ne bana konuşuyor. Benim yapamıyorum ya.
Neden lan bu kız? Aa, kaç kaç. Oğlum amına koyayım ya. Sen
Zuba guardları ye.
Ne oluyor amına koyayım?
Ben
bu kız değil bence, erkek de olabilir lan. Şaka yapmıyorum. Sence? Şu an erkek sesi gelmedi mi şu an?
Anası kim? O kişini öldüremez ki.
Desek mi ki Miraç? Floria hadi Floria. Floria neredesin lan? Floria inşallah kazanmıştır.
A.
Ya da sevgilim kazandı. Yok lan. Aa! Floria ölmüş zaten amına. Yo bende çipi yanıyor. İkimiz sevgiliyiz ya, o yüzden dedi.
Oğlum çek saklanı açsın. No.
No no.
Selamun aleyküm.
Erkek de olabilir olursan.
Tekrardan.
Şaka yapmıyorum. Gelme lan. Vallahi götünü keserim.
Yippee!
Ananı
<laughs> İlk kişi gördüm ya. Zor zor. Bakma. Niye bakıyorsun amına koyayım?
Dikkat dikkat, beni öldüreceğim. Beni öldüreceğim. Ya ben Zuba'da Nix kullanıyorum. Adımı da Esra koydum.
Adın ne? Tamam sen bahçedesin biliyorum ben. Sen nerede olduğunu biliyorum.
5'yi geçtin mi lan sen?
Kestim ben. Şu an seninle beraberiz. Kesme lan beni. Ben seni kesebilirim. Vallahi biraz düşman mı kesildik amına koyayım? Ne kestim derken? Hani neredesin? Lan sen neredesin lan?
Ya ben de geziyorum.
<laughs> Yemin et.
İstersen geziyorum.
Yemin et amına koyayım.
Yemin ediyorum geziyorum.
Geziyor, geziyorum da bence götümden geziyorum bence yani öyle hissettim. Aa, ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun bakayım? Vallahi mı? <laughs>
Oha, bir kişi yanlarınmış lan.
Yemin et.
Oha.
Sahnede bir yıldız var. Başlıyor şimdi o sabahlar. Ananı sikeyim. Baga girdi. Baga girdi. Miraç baga girdi. Sakın beni kesme lan. Vallahi şerefsizsin.
Oha, ben geziyorum ben burada. Ben geziyorum.
<laughs> Miraç. İşte bu.
Yeppi. Woo. Ne? Ana. Çok güzel. Ya arkadaşlar siz Zooba oynuyorsunuz. Evet de işte siz yani Zooba'da kaçıncı levelsiniz? Yani level derken adını iyi bilmiyorum da işte level diyorum ben ona. Ben level 3'üm. Peki Miraç kaç? Miraç kaç peki?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Peki Emir sen
Miraç.
Nasıl?
Miraç. Gel bir.
Emir, peki sen karakterler butonundaki alt, yani butonun altındaki bir sembolü görünce ona tıklıyorsun ya.
Bir de kızmış işte.
Mesela ara ya da yap deyince sen bir tane yap.
Evet.
Ben zaten oralarda biraz Zuba oynayacağım. Sizi beklerim.
Onu bekledim. Emir'i bekledim. Miraç oynayamıyordu. Hı, tamam.
Tamam. <laughs> Çok saçma bir şey dedim de neyse. Çıktı lan.
Ha, şimdi sobaya gidiyor.
Oğlum Adi falan söyleyeyim de amına koyayım. Adi söylemesi lazım. Anladın mı? Adını öğrendim. Adını söyleyeyim mi?
Ne?
Esra. İşte kız. Benim ismim Esra diyor zaten diyor. <laughs>
Ne dedin ilk başta?
İlk dedim ki ben. Sen, o dedi ki ben niye keşke Esra yaptım ismimi dedi. Ananı sikeyim acıdı lan. Ben benim ismimi niye Esra yaptım dedi. O da dedi, ben de dedim ki senin gerçek ismin ne dedim. O da dedi ki dur söyleyeceğim. Esra dedi. Oğlum bir daha yapma lan. Vallahi yeter, o zaman buraya doğru yap.
Tamam, buraya buraya. Kaç bir şey anın. <laughs>
Oğlum bilerek yapıyorum. Bu işi bilerek.
Yeminle bilerek yapmadım.
Tamam o zaman o tarafa yap.
Öyle onu yanına koydum.
Aa, öyle olmuyor koydum. Göreceğim o zaman. Al. Of be Larry. Larry de çok iyi lan. İlk Larry'i gördüğümüzde salak gibi sevinmiştik ya.
Arkadaşlar bildik ya. Lütfen.
Ama beleş vermesi çok güzel lan. 30 lirayı bak bunu al yeter diyor. O sana bunu al, bunu al demiyor. Mesela sen bunu al Larry demiyor. Diyor ki bunu alabilirsen neleri diyor. O çok güzel bir şey.
Hangi para yedirdi ya.
Aynen.
Bana yeter diyor. Bana para geldi. Ben paradayım. <laughs>
Aslında biz ne yapacaktık söyleyeyim mi? Direkt bence bunu alacaktık. Şimdi.
O zaman salak olduğumuz için onu bile anlamayacaktık amına koyayım. Nerenin olduğunu bile anlamayacaktık.
Oğlum para atınca hemen kendi unutursun lan.
Aklına zaten para yedirdin geliyor.
Aynen.
Neyse ben YouTube'da gezeceğim amına koyayım, ne yapayım?
Tamam. Arkadaşlar, videomuz bitti.
Yarın video gelecek. İzlemeyi unutmayın. Onu da yarın ama çok iş olacak. Hadi bye bye.
Hoş hoş. Bye.